Evet, tekrar selam. O 12'deki videoyu izlediniz. Ben o videoyu bitirdim. Hemen bu videoya başladım efendim. O Strider'dandı. Şimdi Maxedy'den video izliyoruz. Maxedy'nin bir tane shorts'u varmış. Elif attı. O shorts'u izleyeceğiz şimdi. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. 30 saniyelik bir video, buyursunlar. Şu sahne, evet. Bayağı her yere saldırmıştı böyle.
Yo, what the?
Yo, what the, <laughs> neler oluyor? Bu <laughs> Engineer No 8, you can energy reflect on water. <laughs> Su da ya bro. <laughs> Bu bloopers'mış. Şimdi gördüm. Anasını satayım ya. Elektriği suda işliyor mu? <laughs> Evet.
Yo, what the?
O da dönüp kendini vurdu. <laughs> Yazıyor, engineer'lara yazıyor, onu yapanlara yazdırıyor. Yo, can Zeberton energy reflect on water, suda tekrar yansıyor mu? Yani suda etkili mi? Tekrar dönüyor mu diye yazdı. Vallahi ya bro. <laughs>
Aren't you awake today?
Ben ölmek için çok düşük seviye rütbede. <laughs> Dur.
Aren't you awake today?
Ölmek için rütbem çok küçük. Rütbe almak için bu işe girmişti hatırlayacağınız üzere. <laughs> Maxedy'nin <laughs> böyle bir şey yapacağını bilmiyordum. Ama nedense hoşuma gitti. Hani Doom'unkiler kadar değil tabii ama <laughs> nedense hoşuma gitti. Böyle bir şey yapmaları güzel olmuş. Bu arada Doom'un bloopers'ları demişken haberiniz var mı? Yani bir bilginiz var mı? Benim çalıştığım için fazla vaktim olmadığı için bakamıyorum. Hani Doom kesin ve net bir şekilde bitirir değil mi? Başka bloopers gelmiyor. Bloopers'ın yerine şey geliyordu sanırım. Onu söylemiştim videoda. Tekrar olur mu bilmiyorum. Delete scan, yani silinmiş sahneler. Bu o videoya has bir şey miydi yoksa devamı gelecek mi? Onu da bilmiyoruz. Onu da izleyip göreceğiz. Dedikten sonra bu da böyle tatlı bir bloopers'tı saat 6'daki videoya. Siz bunu izlediğiniz sularda inşallah ben o vakitlerde evde olurum. Haberiniz olsun. Yeni sistem ayarlanmak üzere. Yeni sistemi bir ayarlayalım. Sabahçıyken saat 8'den sonra falan yayın yaparız. Akşama geçtiğimde biraz zor oluyor. Yayın akşama geçtiğimce yayın yapamayız. Sadece şey yaparız. Videolara ağırlık veririz. Ben akşamcı şeyde çalışırken sabaha döndüğümüzde ise 2-3 saatlik yayın vaktimiz oluyor. Dedikten sonra teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın.